Selamlar sukucanlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle akşam üzeri çıktım, canım içeride sıkıldı. Dedim ki Demet kalk, güzel güzel kelleler al. Aslında hiç biçilecek durumda değillerdi. Ama ben kendime iş çıkarttım. İşim olmadığını düşündüm. Bayağı şurada çiçek saksıladım. Ayniyumlarımı saksıladım. Büyüyenleri, köklenenleri. Mesela bunları da satışa çıkartacağım. Köklendirmek için uğraşmayacağım. Ice Warrior satışta. Şöyle bir güzelliğim satışta. Bu niye sabitlemedi? Şöyle yapalım bir de. Şimdi oldu sanırım. Şu koca kızım satışta. Çok güzel rengi var. Bunlar köklenmesini beklemeyeceğim. Bunlar da ne kadar tatlı olmuşlar. Ama ben kıyamadım. Ee, Afterglow değil, Butterfly. Bundan bir tane mi almışım kelle? Evet, bir tane almışım. Butterfly bir adet satışta. Red King Kong koca kız satışta. Ee, kimdi bu? Hmm, hadi siz söyleyin bakalım. Demon Mon satışta. Ee, bu da Pink Witch ya da Pink Lady, aldım bunun kellesini de. Yine aynı şekilde burada var. Ama yok, bunlar Banshee olabilir. Tam net de emin değilim ama olabilir, olmayabilir. Şöyle bir güzelliğim var. Peoçk. Bunun adı da Peoçklarım da şöyle bir sürü kelleler aldım. Ha, burada devamı. Kaleidoskop, e, Aquaman'e ne kadar benziyor bunlar. Yine çizgili Suhao'ların kellesini aldım şöyle. Uy, şu çok güzel olmuş. E, dün de dün müydü? Ha, dün bir e, YouTube kullanıcı, e, daha doğrusu bitki aldı. Müşterim deyim. O kadar güzel bitkiler aldı ki dedi ki yayında almayacak olsam bile alasım var dedi. O kadar güzel anlatıyorsun ki bitkilerini dedi. Yani o bitki bende vardır ama ben yine de alacağımdır dedi. O kadar hoşuma gitti ki. Anlat yani bitkilerimi anlatıyorum arkadaş. Mesela şu ne kadar güzel olmuş. Ya seviyorum ben bitkilerimi. Ee, Purple Fair'ım var bir adet. Şu kimmiş? Athena. Bunlardan Athena'm çok çok fazla yeni yeni kendine gelmeye başladı. Kaç dakika? üç dakika kırk yedi saniye video çekebilirmişim. Büyük bir ihtimal galerimde doldu. Hemen kısa kısa bir video atacağım. Bunların hepsi isteyene satışta. Fiyatlarım elli yüz arası değişiyor. iki yüz T L'ye de var. Tabii Ice Warrior'um iki yüz T L. Ah kızım, yerim seni. Çok güzel olmuş vallahi. Sonra burada farklı şöyle elli T L'ye bronz medaller var.
Şu kimmiş? Bu da Peoçki. Şu da farklı bir tür işte. Bu kadar. Athena'ya bakar mısınız? Gel bakalım. Bunlar yolcu olur. Büyük bir ihtimal ya pazartesi bunların <laughs> hepsi gider. Halloween e, Yellow White Collar satışta. Şu kimmiş? Bu da aynısı. Satışta. Bu kadar. Bu kadar kelle almışım. Sürem çok az. yedi saniyem kaldı. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Benim.